Şimdi SağlıktaKalite standartları deyince çoğumuzun aklına ne gelir? Şöyle bir liste, tik atılan kutucuklar, değil mi? Ama işin içine psikiyatri hizmetleri girdiğinde bu standartlar bir kontrol listesinden çok daha fazlası aslında. Adeta bir iyileşme ortamının mimari planı gibi. İşte bu planda bir kliniği nasıl hem güvenli bir sığınak hem de etkili bir terapi alanı yapabiliriz, bunun her detayını bulacağız. Gelin bu sistemin anatomisine şöyle hep birlikte bir bakalım.
İşte bu soru var ya, bu soru aslında psikiyatrik bakımın tam kalbindeki o hassas dengeyi, o ikilemi ortaya koyuyor. SağlıktaKalite standartlarının psikiyatri seti tam da bu dengeyi kurmayı amaçlıyor. Düşünün, bir yanda hastanın güvenliğini ve haklarını korumak gibi temel bir göreviniz var, diğer yanda ise ona iyileşebileceği etkili bir terapi ortamı sunma sorumluluğunuz. Peki bu iki hayati hedef birbiriyle nasıl bütünleşiyor? Gelin standartların detaylarına inerek bu sorunun cevabını arayalım.
Biliyoruz ki her iyileşme yolculuğu o ilk adımla başlar. Psikiyatride de bu adım kliniğin kapısında atılıyor. Bu yüzden sistem en başından itibaren güven ve emniyetin temellerini çok sağlam atmak zorunda. Yatış prosedürlerinden tutun da fiziksel ortamın tasarımına kadar her bir detay hastayla kurulacak o terapötik ilişkinin sağlam zeminini oluşturuyor aslında.
İşte bakın, CPS 05 standardı hasta haklarını nasıl bir sistemle güvence altına alıyor, burada çok net görüyoruz. İstemli yatışta her şey rızaya dayanıyor, tamam, ama asıl kritik nokta istem dışı yatış süreci. Sistem burada gücün kötüye kullanılmasını önlemek için çok katmanlı bir kontrol mekanizması kurmuş. Hekim kararı yetmiyor, bir sağlık kurulunun teyidi gerekiyor, o da yetmiyor, son sözü yargı söylüyor. Bu ne demek? Bireyin özgürlüğüne yönelik en ciddi müdahalelerden biri, keyfiyetten tamamen arındırılmış hukuki bir çerçeveye oturtuluyor demek. Aynı sağlam mekanizma taburculuk sürecinde de hastayı korumaya devam ediyor.
Bu cümle SPS 04 standardının temel felsefesini tek başına özetliyor aslında. Kalite yönetimindeki o proaktif risk yaklaşımı burada ete kemiğe bürünüyor. Yani amaç bir kriz çıktığında ona tepki vermek değil. Amaç o krizin ortaya çıkma ihtimalini daha en başından tasarımla ortadan kaldırmak. Bu felsefeyle birlikte çevre artık tedavinin pasif bir fonu olmaktan çıkıyor, bizzat tedavinin aktif bir parçası haline geliyor.
İşte o proaktif felsefenin sahadaki somut uygulamaları. Bu listedeki her bir madde potansiyel bir riski daha doğmadan yok etmek için tasarlanmış. Mesela sabitlenmiş mobilyalar, olası bir saldırganlık durumunda silah olarak kullanılmalarını engelliyor. Ya da gizlenmiş borular, asma olmayan tavanlar kendine zarar verme girişimlerini imkansız hale getiriyor. Bu adeta bir hata önleyici sistem tasarımı, yani bir nevi pokayoke. Tabii ki bu fiziksel önlemler hastanın sürekli gözetim altında olmasıyla tamamlanıyor. Buradaki kilit nokta şu: güvenlik asla tesadüflere bırakılamaz.
Tamam, fiziksel güvenliğin mimarisini kurduk. Şimdi gelin kliniğin kalbine, yani iyileşmenin bizzat gerçekleştiği o terapötik süreçlerin yapısına odaklanalım. SağlıktaKalite standartları bu alanı da son derece yapılandırılmış, hedefe yönelik ve bütüncül bir yaklaşımla ele alıyor.
SPS 07 standardı rehabilitasyon kelimesinin içini adeta yeniden dolduruyor. Bakın, bu hastaları sadece meşgul etmek, vakit geçirmelerini sağlamak için yapılan bir aktivite değil. Aksine bireyin sosyal ve mesleki işlevselliğini yeniden kazanmasını hedefleyen planlı, amaçlı bir tedavi müdahalesi. Bu tanım, rehabilitasyonu pasif bir oyalanmadan çıkarıp iyileşme sürecinin merkezindeki aktif bir terapötik araca dönüştürüyor.
Peki bu program pratikte nasıl işliyor? Şöyle bir gözümüzde canlandıralım o terapötik günü. Günaydın toplantılarıyla hastalar güne bir topluluk içinde başlıyor. Uğraşı terapileri ifade ve beceri gelişimini desteklerken SPS 06'da belirtilen öz bakım desteği bireyin kendine olan saygısını ve işlevselliğini yeniden kazanmasına yardım ediyor. Yani her bir aktivite bir diğerini tamamlayan ve daha büyük bir terapötik yapıyı oluşturan birer tuğla gibi. Psikiyatrik bakımda yüksek riskli durumlar ve karmaşık müdahaleler, evet, kaçınılmaz. İşte SKS'nin bir sistem olarak gücü tam da bu anlarda devreye giriyor. Bu standartlar en hassas durumlarda bile sağlık profesyonellerine kanıta dayalı net eylem planları sunarak hem hastanın hem de çalışanın güvenliğini sağlıyor.
Örneğin EKT, halk arasında belki de en çok yanlış bilinen konulardan biri. Ama bakın SPS 10 standartı bu süreci baştan sona nasıl bir güvenlik ağı ile ördüğünü bize çok net gösteriyor. Her şey doğru endikasyonun konulması ve hastadan geçerli bir bilgilendirilmiş onam alınmasıyla başlıyor. Sonrasında anestezi altında tam donanımlı bir ünitede uygulanıyor ve işlem sonrası yakın takip ile olası komplikasyonlar anında yönetiliyor. Bu adımlar EKT'yi belirsizlikten çıkarıp standartlaştırılmış ve güvenliği en üst düzeye çıkarılmış bir tıbbi prosedüre dönüştürüyor.
Bu tabloya baktığımızda sistemin krize nasıl akıllıca, kademeli ve orantılı bir yanıt verdiğini görüyoruz. Yani her olaya aynı tepkiyi vermiyor. Risk seviyesine göre farklı protokoller tanımlıyor. Mesela kendine zarar verme riski mi arttı? SPS 8 uyarınca hekim tarafından planlanan yakın gözlem başlıyor. Yok eğer durum acil ve ciddi bir saldırganlığa dönüştüyse o zaman son çare olarak yine hekim order'ı gerektiren SPS 15'teki kısıtlama uygulanıyor. Buradaki anahtar kelime orantılılık. Müdahale asla riskin seviyesini aşmamalı.
Sistem, adli vakalar gibi özel hasta popülasyonlarını da göz ardı etmiyor. Herkese aynı reçete olmaz diyor. SPS 11 bu hastalar için standart protokollerin ötesine geçmemiz gerektiğini söylüyor. Düşünsenize, bir yanda cezaevinin güvenlik protokolleri var, diğer yanda hastanın mahremiyeti ve terapötik ilişki kurma ihtiyacı. İşte bu iki zıt gereksinim arasında hassas bir denge kuran özel süreçler tanımlanmak zorunda. Bu da bize kalitenin tek tip bir şey olmadığını, farklı hasta ihtiyaçlarına göre uyarlanması gerektiğini hatırlatıyor.
Bir hastanın yolculuğu klinikte bitmez, bitmemeli. Bir sistemin başarısı neyle ölçülür? Çıktılarının kalitesiyle. Ve burada en önemli çıktı, hastanın topluma başarılı bir şekilde yeniden entegre olmasıdır. İşte SKS'nin son bölümü, hastane ile toplum arasında bu sağlam köprüyü kurmaya bekliyor.
Peki, sistemin taburculuk sürecindeki hedefi nedir dersiniz? Çok net. Sıfır. Evet, yanlış duymadınız. Sıfır. Kapsamlı ve uygulanabilir bir taburculuk sonrası planı olmadan klinikten ayrılan hasta sayısı sıfır olmalı. Bu bir temenni değil, bu continuity of care yani bakımın sürekliliği ilkesine dayanan ölçülebilir bir kalite hedefi.
Peki bu hayata dönüş köprüsü nasıl inşa ediliyor? SPS 13 bunun için bize somut bir yol haritası sunuyor. Ama bu bir kontrol listesinden çok daha fazlası. Bu bir sistem. Takip randevuları ve ilaç eğitimi klinik kazanımların korunmasını sağlıyor. Ama bence kilit nokta hastanın ilgili toplum ruh sağlığı merkezine yani TRSM'ye bildirilmesi. Bu sıcak devir sayesinde hasta hastane sonrası bakım boşluğuna düşmüyor. En sonunda da yapılan o birebir görüşme bu planın hasta ve ailesi tarafından tam olarak anlaşıldığını teyit eden son bir kalite kontrol adımı aslında.
Ve evet, sonuç olarak tüm bu standartların, prosedürlerin, protokollerin hizmet ettiği nihai amaç işte bu. Klinik semptomları kontrol altına almak tabii ki çok önemli ve gerekli bir adım. Ama asıl hedef o bireyin sosyal yaşamına, ailesine, topluma başarılı bir şekilde geri dönmesini sağlamak. Psikiyatrik bakımın nihai kalite göstergesi budur.
Bu detaylı incelemenin sonunda aklımızda bu büyük soru kalıyor. Elimizdeki bu kapsamlı standartlar seti ulaşılabilecek en yüksek kalite seviyesini mi temsil ediyor, yoksa her kurumun kendi mükemmellik anlayışını üzerine inşa edebileceği vazgeçilmez ama asgari bir güvenlik ve kalite temelini mi oluşturuyor? Bu sorunun cevabı belki de ruh sağlığı hizmetlerinin gelecekteki gelişim yönünü de belirleyecektir.